Benim hiç sevgilim olmadı anne. Ne bir yuva kurdum, ne bir gün şansım güldü. Öpemeden bir bebeğin gıdısını, tükendi gitti çağım. Kimi yürekten sevdiysem, yüreğini başkasına böldü. Bir muhabbet kuşum vardı, o da yalnızlıktan öldü. Sen beni hep göğsünde acılarla mı soğurdun anne? Yoksa, yoksa evlat diye koca bir taş mı doğurdun anne? Eziyet değilim, zahmet değilim, musibet hiç değilim. Bir senin mi balına sinek kondu söylesene. Doğurdun da beni, neyle yoğurdun anne? Benim hiç hayalim olmadı anne. Ne seni rahat ettirdim, ne kendim ettim rahat. Bir mutluluk fotoğrafı bile çektirmedi bu hayat. Kaybolmuş bir anahtar gibi sahipsizim anne. Ne omuzumda bir dost eli, ne saçımda bir şefkat. Say ki, say ki yollardan akan şu faydasız çamurdum anne. Say ki ıslanmaktım, üşümektim. Say ki yağmurdum anne. Bunca yıldır gözyaşlarını hangi denizlere sakladın? Oy ben öleyim. Sen beni ne diye doğurdun anne? Sen beni ne diye doğurdun anne? Oy ben öleyim. Sen beni ne diye doğurdun anne?